Merhaba. Bu kedoşumuzu tanıyanlar var mı? Bu bizim çöpte bulduğumuz kedimiz. Bak büyümüş. Bu da bizim Venüs'ümüz. Gelin bakalım. Gelin. Venüs. Ay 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 ay, seveyim mi seni Venüs'ü?
Gürbüz. Gürbüz.
Adını da Gürbüz bıraktık onun. Annem bıraktı daha doğrusu adını Gürbüz. Annemin emeği çok. Gerçi ablamın, gerçi ablamın da emeği çok da.
Ben baktım ben.
Tamam, ablam bakmış Gürbüz'e. Gürbüz bize sen çöpten gelmiştin ama Gürbüz bir güzelleşmiş, bir güzelleşmiş, bir güzelleşmiş. Ay bu da benim Fransız yeğenim geldi. Fransa'dan gelen yeğenim.
Apo.
Apo. Apo da onun asker arkadaşıdır. Ha. Buyur. Gel. Gel bakalım gel gel bir babiş seni de bir görsün gel. Gel. Ay ay ay. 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 Görüyor musunuz bunu? Bir gel bakalım. Ay. Bakın nasıl büyümüş ama değil mi? Ha? Ha? Çöpten gelmiştin sen. Seni çöpe atmışlardı kötü ağrılılar. Hatırladın mı sen? Kimi kokluyorsun sen? Ha? Pis ağrılılar seni çöpe atmıştı değil mi? Kötü ağrılılar. Ay ay ay. Hı. Ay Gürbüz. Adını da Gürbüz bıraktık tamam mı? Annem adını Gürbüz bıraktı. Bu da evin şey pardon bu da Venüs. Evin gel bakayım bir tane dayı seni öpsün. Seni de internete atalım Evin gel. Gel gel. Gel. Öpüz değil, öpüz değil. Ne öpüzü? Tamam. Evin gel gel. Gel bir tane dayı.
Birisi ayağımı gıdıklıyor.
Bak bu da benim yeğenim. Bu da öpün bir tane. Sen de bir tane dayı. Evin bir tane dayı öp. Öp bir tane dayı. Aferin. Kamera bir el salla. Bir el salla. Bak bu da benim Fransız yeğenim. Değil mi? Aferin benim kızıma. Hadi teşekkür ediyoruz. Görüşürüz.